Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftadayız. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepinize. Evet, özellikle akreplere, akrep burçları için <laughs> kapattım falımı. Akrep ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlar için e, geniş omuzlu, kalın boyunlu, böyle e, sanki böyle e, yapılı bir vücudu olan e, bir erkek görüyorum burada. Böyle bir erkekten bir haber alacaksınız. Bu e, bu bir mevki sahibi birisi olabilir veya işte e, sizin bundan alacağınız bir destek olabilir sevgili akrepler. E, güzel bir e, sürpriz ve gelişme olacak bu kişiyle ilgili ya da bu kişiden alacağınız bir haber var. E, Güzel bir kutlama var ve e, sanki bir yurt dışıyla bir bağlantınız var. Bir pasaport işleminiz olabilir veya yurt dışına gitme ihtimaliniz olabilir. E, böyle bir durum var. Bunun dışında e, bazılarınız için sanki böyle ikinci evliliğini yapacak olan e, arkadaşlar olabilir. İşte evlenmiş ayrılmış olan bir akrep burcuysanız sanki böyle ikinci evliliğinizi yapacak olabilirsiniz sevgili akrepler. E, ve bir e, köprüden geçiyorsunuz. Sanki bir köprü geçiyorsunuz ve bir yola gidiyorsunuz. Uzun yolunuz var. E, yapacağınız bu uzun yol e, diyorum ya, yurt dışına bile olabilir. Yurt içi uzun bir yol, yurt dışı uzun bir yol. Uzun bir yol yapıyorsunuz ve e, bazı konularda bir e, aşama kaydedeceksiniz ya da bir level atlıyorsunuz. E, yaptığınız işte yurt dışından bir teklif gelebilir size. Ya da işte üniversite hayatınızla ilgili yurt dışına e, gidebilirsiniz. Veya ne bileyim e, yani hiç hayal edemeyeceğiniz şeylerle karşılaşabilirsiniz. Ani gelişmeler olacak hayatınızda. Siz bile şaşıracaksınız. Ya nasıl olur bu diyeceksiniz. Etrafınızdaki insanlar da şaşıracak. E, büyük bir değişim ve dönüşüm var. E, bunun dışında e, dörtlü bir zamanda seviniyorsunuz. E, Şu dönemde alacağınız bazı kararlar, e, ileride alacağınız kararlara ileride pişmanlık duyabilirsiniz. Ya da şu dönemde Yaptığınız bazı şeylerle ilgili, ani yaptığınız şeylerle ilgili, yani özel hayatınızla, yani bu mesela yeni tanışan birileri için söylüyorum. Bu sonraki zamanlarda işte aa hiç böyle değilmiş, hiç umduğum gibi değilmiş deyip e, sonraki ilerleyen zamanlarda bazı kopuşlar olabilir. Buna dikkat edebilirsiniz. Böyle bir takım kandırılmalar var. Siz mi kandırıyorsunuz? O, o taraf mı kandırıyor? Bir takım kandırma ve aldatmalar var. Ee, dediğim gibi e, sanki böyle e, sürpriz işle ilgili gelişmeler olacak hayatınızda. İş arayanlar için bir iş teklifi gelebilir. İşte bir, bir iş yapıyorsanız dediğim gibi böyle bir işte bu a, yaptığınız iş genişleyecek. Ee, belki P R'ı iyi yapılacak, işte o ona söyleyecek, o ona söyleyecek, genişleyecek ve bununla ilgili böyle ma- maddi anlamda güçleneceksiniz. Ee, bazılarınız için de böyle taşınma gündeminizde olabilir veya taşınmayı istiyor olabilirsiniz. Taşınma olacak. Sanki böyle bir e, böyle bir gündeminiz var. Yeni bir yer, yeni bir e, hayat çıkmış önünüzde. E, güzel yani. E, Çalışma ile ilgili böyle e, iş hayatınız yoksa böyle birden işe başlayabilirsiniz ama çok yoğun bir tempoya girebilirsiniz. Veya işte çalışıyorsanız e, bu dönemde iş yeriniz yoğunlaşabilir ya da işte birilerinin işleri de sizin üzerinize kalabilir. Yani böyle bir durum var. Sanki böyle çalışma hayatında bir hızlanma, bir ilerleme olacak. E, kendi işinizi yapıyorsanız bu harika, zaten sizin için çok daha iyi olacak. E, gelirlerinizde artış olabilir. Dediğim gibi teklif alabilirsiniz. Bir iş teklifi ya da işinizle ilgili bir desteklenme durumu olabilir. Ee, bir erkekten destek var, onu söyleyebilirim. Ee, kalın boyunlu, böyle omuzlu, böyle e, tıknaz birisi. Yani omuz kısmı itibariyle görebiliyorum. Kafa yapısı falan görebiliyorum da böyle diğer türlü değil ama şey değil, zayıf birisi değil bu. Ee, bu biraz bir söz sahibi mi ya da işte bu bulunduğu yerde otorite mi artık ya da işte ne bileyim e, işlerinizle ilgili size destek mi verecek bilmiyorum. Böyle bir erkek çıkmış. E, Yarım kalan bir şeyiniz tamamlanabilir ya da yarım kalan bir şeyi böyle tamamen bitirebilirsiniz. Ee, belki iş hayatınızla ilgili hani e, muallakta kaldıysanız ya da işten ayrıldıysanız tekrar işle ilgili tekrar davet edilebilirsiniz veya işte e, iş yerinizde bunu yapabilirsiniz. Hani bununla ilgili e, açık olabilirsiniz bu teklife. Böyle bir durum çıkmış.
Özgürlük arayışı içerisindesiniz, sıkılmışsınız ve bir özgürleşme istiyorsunuz. Uzun zamandan beri ama bu yeni bir şey değil. Ee, yani bu neyse hani böyle sıkışmışlık illa ki hani bir yere kapalı kalma anlamında değildir. Maddi anlamda özgürlüğünüz yoktur. Neyse bu ihtiyaç duyduğunuz şey, özgürleşeceksiniz. Maddi anlamdaysa maddi anlamda özgürleşme, işte başka türlüyse başka türlü özgürleşme. Belki de ee, ne bileyim ailenizden ayrı bir yerde yaşamak istiyorsunuz, ayrı bir ev tutabilirsiniz kendinize, bu da olabilir. Bir özgürleşme var hayatınızda. Size sekizli bir zaman çok iyi gelecek. Gerçekten e, böyle e, şans getirecek sekizli bir zaman. İnşallah en kısa süredeki bir sekizli bir zaman olsun bu. E, bir desteklenme var. Yani e, çektiğiniz sıkıntılar neyse hayatınızda onlarla ilgili güzel gelişmeler var. Yani yani e, ilahi adalet şey diyecek. Tamam hani e, işte sıkıştınız sıkıştınız tamam artık destekleniyorsun diyecek. Ya da işte o kadar hani böyle insan sıkışınca böyle bir kolaylık gelir ya, böyle bir kolaylık gelecek. Belki de sabrettiğiniz için bunun mükafatını alacaksınız. Yani önünüzde bir takım fırsatlar açılacak. Sekizli bir zaman dediğim gibi size iyi gelecek. Ee, yani şimdiye kadar yaşadıklarınızın hepsini unutacaksınız, o sıkıntıları ve özgürleşme var hayatınızda. Bir yerden ayrılıp gitme, maddi özgürleşme, ya her türlü olabilir bu. Hepinizin farklıdır. Ee, güzel gelişmeler var ve yani olan şeylere kendiniz de şaşıracaksınız yaşadıklarınıza ya. Gerçekten nasıl olur böyle falan diyeceksiniz. Siz, siz şaşırırsanız <laughs> tabii ki etrafınız daha çok şaşıracaktır. Yani siz belki istediğiniz bir şeydir, hayal ettiğiniz bir şeydir, hayalinize kavuştuğunuz bir şeydir. Siz zaten onu hayal ediyorsunuzdur insanlara söylemesinizde. İnsanlar daha da şaşıracak sanki. Belki kimseye bahsetmediğiniz bir şeyler olabilir. Yani kimseye bahsetmediğiniz konular, hayaller, istekler, güzel şeyler e, gerçeğe dönüşebilir. Güzel bir zamana denk gelebilirsiniz. Duanız kabul olabilir. O yüzden böyle tabii ki siz e, evet e, istiyor olabilirsiniz ama olup olmayacağını bilmediğiniz için siz de şaşıracaksınız dediğim gibi. Ama başkaları daha çok şaşıracak. Gerçekten e, güzel e, gelişmeler var. Yani e, sekizli bir zaman size iyi gelecek sevgili akrepler. O, o dönemdeki şeyleri değerlendirin bence. E, güzel gelişmeler var. Şaşıracağınız olaylar var. E, yapmam dediği, yapmam dediğiniz şeyleri yapacaksınız. Bu kötü anlamda değil ama. Aa bu nasıl oldu diyeceğiniz zamanlar olacak. İlerleyen e, zamanlarda böyle Fırsatlar geçiyor elinize. İnşallah bunları değerlendirebilirsiniz. İnşallah böyle fırsatlara sahip olursunuz sevgili akrepler. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Hoşçakalın.